Güneş sistemimiz ve ötesine yaptığımız yolculuğumuz sistemimizin kayalık gezegenleri olan Merkür, Venüs ve Mars ile devam ediyor. Kendi yuvamız olan dünyamızı daha detaylı inceleyeceğimiz için bu haftaki yolculuğumuzda gezegenimizin komşularını ziyaret edeceğiz ve her birinin kendine has güzelliklerini keşfedeceğiz. Her zamanki gibi şimdi arkanıza yaslanın ve yolculuğun tadını çıkarın. İlk durağımıza geldik. Uzayın soğuk hiçliğinde bir tezat olarak kelimenin tam anlamıyla kavrulmakta olan bir bölgedeyiz. Merkür Güneş'e o kadar yakındır ki yıldızımızın bütün hiddetini ne yazık ki üzerine çeker. Güneş'ten sadece 58 milyon kilometre ötede bulunan bu kavrulmuş gezegen dünyamızın üçte birinden biraz daha büyük boyutta. Atmosferi olmayan ıssız bir kaya parçası. Uzmanlar Merkür'ün milyarlarca yıllık yaşamı boyunca bir atmosfere sahip olup olmadığı konusunda halen hemfikirde değiller. Kimileri Güneş'in ilk oluştuğu ve günümüzden daha az ısı ve ışık yaydığı dönemde bu küçük gezegenin bir atmosferi olabileceği düşüncesinde olsalar da kimi bilim insanlarına göre de Merkür doğumundan bu yana maruz kaldığı şiddetli güneş fırtınalarından dolayı bu fırsatı hiçbir zaman yakalayamamıştır. Gezegenin sırları halen çözülmekten çok uzak. 400 derecelik bir yüzey ısısı ve yoğun miktarda radyasyon ile sürekli bombalanmasından dolayı buraya bir uzay gemisi göndermek ve onu uzun süre çalıştırmak çok zor. Lakin tüm bu zorluklara rağmen 2004 senesinde insanlık bu görevi başardı ve Merkür'ün gizemini çözmek için Mariner 10 ve Messenger uzay araçları bu kavrulmuş gezegene doğru gönderildi. Fakat bu uydular soruları cevaplamak yerine daha çok soru sorulmasına sebep olan keşifler yaparak herkesi şaşırttı. Merkür detaylıca incelendiğinde gezegenin neredeyse tamamen yoğun metal bir çekirdekten oluştuğu anlaşıldı. Sanki bir güç Merkür'ün yüzeyini tamamen temizleyip onu neredeyse sadece çekirdekten ibaret hale getirmişti. Ayrıca gezegende Güneş'e bu denli yakın bir gezegende olmayacak elementler de keşfedildi. Yıllar süren analiz ve hesaplamalardan sonra Merkür'ün üzücü hikayesi bilim insanları tarafından anlaşıldı. Günümüzdeki verilere göre Merkür oluştuğunda Güneş'e 56 milyon kilometre değil, 160 milyon kilometre gibi bir uzaklıkta doğduğu tespit edildi. Bu mesafedeki bir gezegen o dönemlerde sistemin yaşanabilir bölgesinde kalıyordu ve Merkür'ün o günlerde günümüzden çok farklı gözüktüğünü bu sayede tahmin edebiliyoruz. Peki bu talihsiz gezegenin başına ne geldi de ılık bir cennet bölgeden cehenneme doğru düştü? Son çalışmalar bize Merkür'ün oluşumu sonrası olgunlaşma evresinde muhtemelen Venüs ya da başka bir büyük nesne ile küçük bir çarpışma geçirdiğini anlatıyor. Kendisinden çok daha büyük kardeşleriyle yaşanan bu görece küçük sürtme sonucu sistemin ufaklığı Merkür büyük bir yara alır ve dış manto tabakası neredeyse tamamen parçalarına ayrılıp uzaya savrulur. Merkür çarpmanın etkisiyle hem dış kabuğunu hem de yörüngesini kaybeder ve güneşe doğru çekilmeye başlar. Ta ki günümüzdeki 56 milyon kilometrelik yörüngesine oturana kadar.
Abileri tarafından cehennem ateşine doğru itilmiş küçük bir kardeş. Lakin Merkür'ün bu eşsiz yapısından dolayı gelecekte bir gün bu ıssız gezegenin insanlığın en büyük metal madenlerine ev sahipliği yapacağı düşünülmekte. Normalde dünyamızda yeraltı maden yataklarına erişmek için yüzlerce metre kazıp binbir zorlukla bu metallere ulaşıyoruz. Merkür'de ise birkaç metre kazmanız yeterli. İnsanlığa yüzlerce, belki binlerce yıl yetecek kadar maden uzanıp onu almamızı bekliyor. Gelecekte bir gün tekrar görüşene kadar bu küçük gezegene veda edip yolumuza devam ediyoruz. Güneşten 108 milyon kilometre uzaktayız ve bizi ışıl ışıl güzelliğiyle Venüs beklemekte. İsmini Antik Roma'nın güzellik tanrıçasından almış dünyamızın en yakın kardeşi. Çağlar boyunca pek çok isimle anıldı. İnsanlar ona çoban yıldızı, Zühre, Çolpan gibi isimler taktılar. Ve onu her daim güzel tanrıçalar ya da güzel kadınlarla betimlediler. Günümüzde bile Venüs'ün gezegensel sembolü dünyamızdaki dişilik sembolüyle aynıdır. Bunca güzel betimlemeden sonra insan bizi orada güzel bahçelerin, coşkuyla akan suların ve ılık bir havanın karşılamasını bekliyor, değil mi? Ayrıca normal şartlarda da öyle olması gerekirdi. Çünkü Venüs tıpkı dünyamız gibi güneş sisteminin yaşanabilir bölgesinde konumlanmış ve boyut olarak, kütle ve yoğunluk olarak neredeyse dünya ile birebir aynı. Fakat gerçekler hayallerimizden çok çok uzak. Şu anda güneş sisteminin cehennemine bakmaktasınız. Sizi karşılamasını umduğunuz o ormanları ve akarsuları unutun. Onların yerine Venüs'ün yüzeyi sürekli patlamakta olan binlerce volkan ve lav nehirleriyle kaplı. Ilık esen rüzgarlar yerine saatte 250 km hızla ve 471 derecelik ısı ile sizi yakacak rüzgarlar esmekte. Gezegende mütemadiyen yağmurlar yağsa da bu yağmurlar dünyadakinin aksine sizi yavaş yavaş eritecek sülfürik asit yağmurlarından oluşuyor. Venüs'ün kalın atmosferi ise büyük oranda karbondioksitten oluşmakta ve bu yoğun atmosfer yüzeye o denli büyük bir baskı uyguluyor ki Venüs'ün yüzeyine ışınlanacak olsanız birkaç saniyede boş bir kola tenekesi gibi ezilerek ölürdünüz. Peki tarihte, mitolojide her daim güzellikle, dişilikle bir cennetmiş gibi anlatılan Venüs nasıl olur da böylesine cehennem bir yer olarak karşımıza çıkar? Aslında mitoloji ve antik medeniyetler her nasıl biliyorlarsa doğru biliyorlardı. Yapılan son gözlemler ve Venüs'e gönderilen kaşif Venera robotları tarafından elde edilen veriler sayesinde gezegenin geçmişini artık anlıyoruz. Bundan yaklaşık 2 ila 1 milyar yıl önceye kadar Venüs sığ okyanuslara ve nehirlere sahip dünyadan sadece birkaç derece daha soğuk ve muhtemelen yaşamla dolu bir gezegendi. Venüs'ün teorik olarak bir cennetten nasıl olup da cehenneme döndüğünü araştıran bilim insanları gezegenin sıra dışı yörüngesi ve eksen hareketi üzerinden yola çıkarak bir teori geliştirdiler. Venüs pek çok gezegenin aksine kendi ekseninde ters yöne doğru aşırı derecede yavaş bir şekilde dönmektedir. Bu hız o kadar düşüktür ki dünyamız kendi ekseni etrafında 24 saatte dönerken Venüs için bu süre 249 gündür. Bu anomalinin ise mantığa ve bilime yatkın bir sebebi olabilir. Büyük bir çarpışma.
Tıpkı kardeşleri Merkür ve Dünya gibi Venüs'ün de uzun bir süre önce oldukça büyük bir uydusal gök cismiyle çarpıştığı ve bunun sonucu olarak eksen dönüşünün ters yöne dönüp yavaşladığı ve yine bu çarpışmanın sonrasında ise gezegenin atmosferik yapısının tamamen bozulup o güzel ılıman gezegenden günümüzdeki sera gazı cehennemine döndüğü düşünülmekte. Evren ve içindeki her şey sürekli olarak o denli büyük bir değişim halinde ki, geçmişteki cennet olan yerler günümüzde bir cehennem olabiliyorken, günümüzde yaşama elverişli yerlerin gelecekte birer cehenneme dönüşmesi de hiç şaşırtıcı gelmiyor. Göksel bir çarpışma, bir yıldızın sönmesi, hatta bir meteor çarpması bile yaşam dolu bir yeri bir anda ıssız bir kayaya çevirebiliyor. Fakat Venüs her ne kadar yüzeyinde bir cehennemi andırsa da atmosferin üst katmanlarında durum zemindekinin tam tersi bir halde. Hatta o denli tersi bir halde ki imkanımız olup tüm fırtınaların ve yıkımın 70 kilometre üstündeki atmosfer katmanına gidersek kendimizi aynı dünyadaki sıcaklık ve basınca sahip oldukça yaşanabilir bir bölgede buluruz. 2020 yılında MIT'de görevli astrobiyologlar tam olarak bu bölgede organik molekül kalıntıları tespit ettiler. Kim bilir, belki de milyonlarca yıl önce gezegendeki yıkımdan kurtulan bazı yaşam formları günümüzde atmosferin bu üst katmanlarında bir şekilde hayatta kalmayı başarmışlardır. Önümüzdeki yıllarda konuyu daha derinden araştırması için Venüs'e yeni bir uydu gönderilmesi planlanmış durumda. Tüm bu gizemleri o gün geldiğinde çok daha iyi anlayacağımız kesin. Venüs'ü de arkamızda bırakıp yolumuza devam ediyoruz. Uzay gemimizle iç halka olarak adlandırılan karasal gezegen bölgesinin son durağına geldik. Uzaktan bize kızıl gözleriyle bakan bu gezegen yine binlerce yıl boyunca mitolojide savaşın ve mücadelenin sembolü olmuş ve ismini bir savaş tanrısından almış olan Mars. Şu an muhtemelen yakın gelecekte dünyadan sonra ilk evimiz olacak gezegene bakıyorsunuz. Her ne kadar burada bile özel kıyafetler ve korunaklı habitatlar olmadan hayatta kalmanız imkansız olsa da koca güneş sisteminde insanlığın koloni kurabileceği minimum şartlara sahip tek gezegen şu an için burası. Bunun da haklı bir sebebi var. Mars her zaman böyle değildi. Gezegen geçmişinde ciddi miktarda suya sahip, atmosferi çok daha kalın ve bu sayede dünyaya çok benzeyen bir gezegendi. Bunu gayet iyi biliyoruz çünkü gezegende okyanus havzaları ve nehir yatakları kurumuş şekilde halen yerlerinde durmaktalar. Ayrıca son yapılan robotlu kazı çalışmaları sayesinde Mars yüzeyinin hemen altında ciddi miktarda donmuş su keşfedildi. 2030 senesinde insanlık buraya ilk seferini düzenleyip büyük ihtimal bir daha dünyaya asla dönmeyecek olan ilk yerleşimcileri bu gezegene gönderecek. Takip eden yıllar boyunca hızlı bir şekilde gezegeni tekrar ısıtıp kutup bölgesi ve yer altındaki suları eriterek uzun vadede Mars'ın yeniden kaybettiği atmosferini oluşturmak gibi bir planımız da var. Peki tıpkı kardeşleri Merkür ve Venüs gibi bir zamanlar çok daha farklı bir yer olan Mars'ın başına ne geldi? Bu dev okyanuslara sahip gezegen nasıl oldu da hem suyunu hem atmosferini kaybedip günümüzdeki çorak halini aldı?
Bilim insanlarının tahminlerine göre Mars öncelikle manyetik alanını kaybetti. Karasal gezegenlerde bulunan metal çekirdek döndükçe devasa bir dinamo gibi elektromanyetik enerji üretir. Ve bu manyetizma da gezegeni güneşin ölümcül manyetik ve radyoaktif rüzgarlarından korur. Fakat nasıl olduysa Mars bu gücünü bir şekilde kaybetti ve atmosferini koruyamaz hale geldi. Bunun sebebi olarak da milyonlarca yıl içerisinde yavaş yavaş atmosferini ve su buharını uzayın boşluğuna kaybedip gitgide soğumaya başladı ve günümüzdeki ölü haline geldi. Fakat Mars'ın gizemi çözülmekten daha çok uzak. Çünkü uzmanlar bir zamanlar yaşamla dolu olduğuna neredeyse emin oldukları bu gezegendeki hayatın yer altında halen devam edebileceğini savunmaktadır. Tüm bu sırlar önümüzdeki senelerde yapılacak olan insanlı Mars görevleriyle cevaplanacak. Gelecekte yeni kolonimiz haline gelecek, yüzeyi demir oksitle kaplı olduğu için kırmızı gözüken bu gezegende daha çözülecek çok sır var. Antik Sümerlilere göre çok uzun bir zaman önce bu gezegende gelişmiş bir ırkın yaşadığı ve yıkıcı bir savaş ile yok olduklarına dair yazılar bulundu. Bunu kanıtlar nitelikte bir delil olarak son yıllarda yapılan Mars uydu gözlemleri ve analizleri sayesinde gezegenin yüzeyinde sadece nükleer bombaların yaratabileceği tarzda radyoaktif kalıntılar da bulundu. Tüm bunlara ek olarak gizemi daha da büyük hale getiren bir başka şey ise gezegenin şu an gördüğünüz Cydonia bölgesindeki ilginç oluşumlar. Düzenli şekilde etrafa yayılmış bu piramit benzeri yapılar incelendiği zaman Pleiades takım yıldızının dizilimi ile büyük oranda bir uyum gösterdikleri keşfedildi. Kim bilir, belki de insanlığın ölü bir gezegen olan Mars'a bu denli büyük bir hırs ile gitmeye çalışmasının arkasında çok daha gizemli nedenler yatıyordur. Tüm bunları çok yakında öğreneceğiz. Mars'tan da yavaş yavaş uzaklaşıyoruz. Gezegenin küçük uyduları Phobos ve Deimos bizleri uğurluyor. Büyük olan Phobos'un kaderi savaş tanrısı Mars tarafından ne yazık ki çoktan çizildi. Her sene gezegene 2 santim yaklaşan uydunun yaklaşık 50 milyon yıl sonra gezegene çarpıp büyük bir yıkımla beraber yok olacağı belirlendi. Hep dediğim gibi hem evren hem güneş sistemimiz sürekli olarak bir değişim halinde. Yavaş ama durdurulamaz bir değişim süreci. Mars'a veda ederken karasal gezegen sistemini yavaş yavaş terk edip devlerin bölgesine doğru girmek üzereyiz. Fakat yolumuzu bir anda bir alan kesiyor. Burası kozmik bir mezarlık. Büyük asteroid kuşağındayız. Bu kuşağın gizemi o kadar büyük ve derin ki içinden geçip gitmek bu hikayeyi harcamak olur. Yıldız gemimizi bir sonraki videomuza kadar burada bekletiyoruz. Çünkü gerçeği bulun bir sonraki uzay bölümünde asteroid kuşağını ve hatta antik medeniyetlere göre güneş sistemimizdeki tüm hayatın oluşmasına sebep olan ilk gezegen Theia'nın üzücü hikayesini inceleyeceğiz.